Merhaba çocuklar, nasılsınız? yirmi yedi Mayıs Çarşamba günü yeniden karşınızdayım. Sizleri çok çok özlediğimi söylüyorum ve geçmiş bayramınız da tekrardan kutlu olsun. Öncelikle bugün konumuz gökyüzü ve sizinle bir sanat etkinliği yapacağız. Ama öncesinde e, okulumuzda da bu uzaktan eğitim programımızda da günlük olarak yap, yani günlük olarak diyelim, e, çünkü hemen hemen her gün yapıyorduk. E, haftanın günlerini söylemek istiyorum ama öncesinde onun bir şarkısı vardı sizin sevdiğiniz, onu açmak istiyorum. Onun eşliğinde sayalım. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane. Hazır.
Şimdi fısıldayarak. Pazartesi,
Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar,
Haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane. Şimdi, Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane.
Şimdi bağırarak.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, haftanın günleri, haftanın günleri yedi tane, yedi tane. Evet, haftanın günlerini saydık değil mi? Tam yedi taneydi. Bugün haftanın kaçıncı günü çocuklar? Birlikte sayalım mı? Pazartesi, salı, çarşamba. Evet, bugün haftanın üçüncü günü. Bugün konumuz gökyüzü. Evet, gökyüzü nedir çocuklar? Gökyüzü deyince aklınıza ne geliyor? Hemen herkes bir dışarıya çıkıp bir kafasını kaldırıp yukarıya bakabilir mi? Bekliyorum ben sizi burada. Bakıyor musunuz? Baktınız değil mi? Harika. Neler gördünüz?
Mavi renkte kocaman bir yer ve bulutlarla kaplı. Belki hafif bir güneş gülümsüyordur, değil mi? Evet, gökyüzü kafamızı kaldırdığımızda baktığımız o mavi gördüğümüz bulutların var olduğu yer. Ama aslında gökyüzü ne biliyor musunuz çocuklar? Sonsuz bir boşluk. Evet, sonu olmayan derin bir boşluğa gökyüzü deniliyor. Biz peki gökyüzünü neden mavi görüyoruz? Çünkü biz mavi gördüğümüz için yaptığımız resimlerde de hep mavi oluyor gökyüzümüz, değil mi? Mavi gökyüzü ya da mavi bulutlar, bazen beyaz bulutlar yapıyoruz. Gökyüzünün rengi açık havalarda mavi, e, yağmurlu ya da işte e, hava soğuduğu zaman böyle gri renk oluyor, değil mi? Bunun nedeni ise çocuklar güneş ışın, güneş ne yansıtıyordu? Işınlarını, ışıklar yansıtıyordu, değil mi? Bu güneş ışıklar yansıttığı zaman bizlere e, ve atmosferde karşılaştığı gazlarla e, beraber güneş ışınları renkleniyor çocuklar ve renklendiğinde atmosferde en fazla mavi renk olduğu için güneş ışınları sayesinde gökyüzümüz ne oluyor? Mavi yansıyan o mavi renkte gökyüzümüz mavi oluyor. Peki hava kapalı olduğunda gökyüzü neden mavi değil de grimsi renk alıyor? Bu sefer de atmosferde yansıyan o mavi renk, ay mavi renk güneşli havalarda yansır, yansırken hava kapalı olduğunda da gri olmasının sebebi ise tüm renklerin eşit şekilde yansıması çocuklar. Gökyüzünü yağmurlu havalarda gri renk yapıyor. Onu da bu şekilde açıklayabiliriz. O yüzden e, güneşli havalarda gökyüzünü atmosferin ışık, atmosferin e, atmosferde bulunan en fazla mavi renk olduğu için güneş ışınlarıyla mavi yansıyor güneşli havalarda. Ama e, kapalı havalardaysa atmosferdeki tüm ışıklar eşit güneş ışınlarıyla dağıldığı için ne oluyor? Grimsi oluyordu. Peki gökyüzünde neler var çocuklar? Gökyüzünde güneş ve ay, gezegenler, yıldızlar ve takım yıldızları, galaksiler ve yıldız kümeleri, göktaşları, kuyruklu yıldızlar, yapay uydular ve süpernovalar ve bulut, bulutsular mevcut. Bunları önümüzdeki yıllarda daha detaylı öğreneceğiz. Bizim için şu anda var olan şey gökyüzünün neden mavi olduğu, gökyüzünün ne olduğu, sonsuz bir boşluk olduğu, gökyüzünün mavi olmasının sebebinin güneş ışınlarının atmosferden e, atmosferde karşılaştığı gazlarla beraber güneş ışınlarını renklendiriyor ve en fazla atmosferde yansıyan mavi renk olduğu için güneşli havalarda mavi, kapalı havalarda da atmosferde tüm ışıklar eşit dağıldığı için gri renk görüyoruz.
Gökyüzüne baktığımız zaman ne görüyoruz dedik? Bulutları görüyoruz, güneş görüyoruz, e, gündüzleri değil mi? Peki geceleri ne görüyoruz çocuklar? Gece olduğunda gökyüzüne baktığınızda ne görüyorsunuz? Ay görüyorsunuz, yıldızlar görüyorsunuz değil mi? Evet, bugün size e, gökyüzünde neler var şarkısını açacağım. Sonrasında da gündüz gökyüzünde neler gördüğümüzün sanat etkinliğini yapacağız. Gökyüzüyle ilgili bu kadar konuşuyoruz çocuklar. Çünkü önümüzdeki yıl biraz daha büyüdüğünüzde bu detaylı olarak aya, güneşe, gezegenlere hepsine gireceğiz. Şu anda bu kadar. İşte gökyüzünün neden mavi olduğunu, ondan sonrasında ne olduğunu öğrenmemiz bizim için ve gökyüzüne baktığımızda neleri gördüğümüzü öğrenmemiz bizim için şu anlık yeterli. O yüzden şimdi ben size gökyüzü şarkısını açıyorum ve aynı zamanda malzemelerimi de hazırlıyorum etkinliğimiz için. Bakalım açıldı mı? Bir reklamımız var. Reklamı atlıyorum. Ve şarkımız açıldı. Gökyüzünde neler var? Gökyüzünde neler var? Bilin bakalım. Binelim rokete, uçalım. Ne neler var? Bilin bakalım. Şöyle açalım size de izleyelim birlikte.
Binelim bir rokete, hop uçalım.
Rokete uçalım.
Gece ay dede bana gülücük atar. Yıldızlar göz kırpar, ışıklar saçar.
Saçar.
Gece ay dede bana gülücük atar. Yıldızlar göz kırpar, ışıklar saçar.
Yıldızlar kırpar. Na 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 na. Na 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 na.
Güneş doğdu işte, aydınlık oldu.
Gökyüzünde
Ay dede Ve yıldızlar hemen uyudu. Güneş doğdu işte, aydınlık oldu.
Güneş doğdu işte, aydınlık oldu.
Ay dede ve yıldızlar hemen uyudu.
Dede ve yıldızlar uyudu.
Pamuk gibi bulutlar hoplar zıplarım. Roketime binerim, hop uçarım. Pamuk gibi bulutlar hoplar zıplarım.
Pamuk gibi bulutlar, roketime binerim hem uçarım.
Roketime binerim, hop uçarım.
Ah. Evet. Şarkımız da böyleydi çocuklar. Gökyüzünde Neler Var şarkısını siz de annelerinize açtırıp evde daha böyle sesli ve güzel şekilde dinleyebilirsiniz. Şimdi gökyüzü etkinliğimiz için bize bir mavi fon kartonu, bir sarı fon kartonu, bir yuvarlak küçük tabak, pamuk, pirit ve siyah keçeli kalemimiz ve kırmızı keçeli kalemimiz lazım. Evet, onları aldık. Öncelikle ben şu makasımla şu maviliğimi bir düzelteyim. Düzelttim. Şimdi ne yapıyorum? Siyah keçeli kalemimle güneşimi ve güneş ışınlarını ne yapacağım? Çizeceğim. Öncelikle dairemle bir ne yapıyorum? Tabağımla bir daire çizdim. Bakın hemen yanlarına üçgenler yaparak güneş ışınlarını çiziyorum. Büyüklü küçüklü nasıl isterseniz çizebilirsiniz. Bakın çizdim. Hemen ne yapıyorum? Bunu kesiyorum. Güneş ışınlarından kesiyorum çocuklar. Üçgenlerin kenarlarından güzelce kesiyorum. Sizler bunu yapabilirsiniz. Annenizden ve babanızdan destek almanıza gerek yok. Ben size güveniyorum. Artık bunu başarabilecek evredesiniz. Geçtiğimiz günlerde gökyüzünde ne vardı? Yağmur yağdı değil mi? Bulutlar vardı. Hava kapanmıştı. Kapalı olduğunda atmosferden gelen ışıklar mavi renkte miydi? Işınlar? Hayır, değil mi? Ne renkteydi? Bütün ışıkları yansıttığı için gri renk oluyordu gökyüzümüz. Eğer hava güneşli olduğunda mavi oluyorsa ne oluyordu? Atmosferden gelen ışın, ışıklar ne renk oluyor? Renk yansıtıyordu.
Evet, mavi en fazla renk olduğu için mavi renk yansıyordu. Harikasınız. Önümüzdeki yıl bu gökyüzüyle ilgili konumuzu daha detaylı inceleyeceğiz çocuklar. Şu anda bunları öğrenmemiz yeterli. Peki güneş e, neydi? Güneş bizi ısıtan sıcaklığıyla bir yıldızdı. Evet. Güneşimizi yaptık. Bir de güneşime şuradan tam bir üçgenin olduğu yerden şöyle bir çizgi çekiyorum. Yarım. Oradan keseceğim. Ve güneşimi ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle birleştirerek tam bir güneş. Biraz daha kesmem lazım. Tam ortalayalım. Şimdi kestim ortadan bir parça, bakın. Şöyle bir parça kestim. Piritliyorum ve üst üste gelecek şekilde yapıştırıyorum. Biraz kabarık bir daire elde etmek istiyorum. Bakın. Yani kabarık bir güneş oldu. Şimdi bunu da ne yapıyorum peki? Böyle yapıştırıyorum. Benim biraz şeyim küçük olduğu için mavi fon kartonum. Siz büyük bir resim kağıdına yapıştırıp şey de yapabilirsiniz. Çocuklar boyayıp da mavi rengi elde edebilirsiniz. Evet, yapıştırdım. Biraz şarkımızda da ne diyordu? Pamuk gibi bulutlar. Bulutlarımı yapıştırmak istiyorum şuraya. Biraz bulut şurada olsun. Biraz bulut şurada olsun. Bulut da şurada olsun. Şimdi bulut ve yine bulutlardan gelen güneş ışınlarını çizelim. Keçeli kalemimizle. Bakın. Güneşimiz, bulutlarımız ve gökyüzümüz oldu. Benim kağıdım küçük olduğu için böyle ayrı ayrı yapıştırdım. İsterseniz siz yan yana da yapıştırıp bulutlarınızı yapabilirsiniz. Bu şekilde gökyüzü sanat etkinliğimizi yapacağız. Ama burada bir şeyimiz eksik. Neyimiz? Güneşimizin gözleri, ağzı, şöyle yapalım.
Boyayalım onu da, kırmızı rengi dudaklarını boyadık. Bakın şimdi oldu. Eksiğimizi tamamladık. Çok güzel oldu değil mi? Böyle duvara asabilirsiniz. Güneş, gökyüzü, bulutlar. Harika oldu değil mi çocuklar? Sizin de etkinliğinizin fotoğraflarını bekliyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yarınki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.